Merhaba arkadaşlar. Bugün Mahalle Veleti Pepee adlı dizimizin 2. sezon 1. bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Önceki video yine olmadı çünkü uzun olduğu için yükleyemedim ama yine çekince yükleyeceğim. Kahvaltı sahnesini koymayacağım. Bu arada Mahalle Veleti Arkası Pepe'nin ismini neden değiştiğini söyleyeyim. Çünkü aga uyumsuz olurdu ve hiç güzel değildi yani. Ama şimdi bu üçüncü çekişim yani. Özür diliyorum yine. Ama yine de uzun çekmeyeceğim. Bu tarz dizi bu karne sahnesini koyacağım bir tek. Bir de kurban bayramlaşma sahnelerini. Bu tarz dizi videoları gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atar ve beni takip ederseniz çok sevinirim. O zaman hadi videoya geçelim. 3, 2, 1 geç. Anne baba biz Pepee ile karne almaya gidiyoruz. Tamam ama çabuk dönün. Bak şeyler gelecek Şilala. Tamam. Yanlışlıkla burada Şilala vardı. Dur bir dakika dur. Ay dur, Şila da var. Bu seferlik bu koyalım.
Babam nerede?
Hadi bakalım. Aa Şila sen de mi geliyorsun? Evet. Hadi Pepee, Şila biz de sizi bekliyorduk. Hadi bacanak biz şuraya geçelim. Tamam. Abla hadi gel. Tamam. Hadi karneleri dağıtmaya başlayalım. Karneler dağıtılmaya başlayınca. Evet Şila al bakalım ha. Pepee al. Çay sever. Hamsi sever. Ve sınıfın bad boy. Alın bakalım karnelerinizi. Ha? Ama hiç kız karakter yok. Artık bir kız karakter çıkartın yönetmen bey. Tamam çıkartacağız. Merak etmeyin. Evet. Okul için bir yer bulamadık be. Okul burası olacak ama böyle bir arazili olacak. Hadi bakalım. Karneleri dağıttığına göre artık herkes dağıldı. Aa benim ortalamam 99, benimki 97, benimki 96, benimki 94, benimki 92.
Aa, anne baba, anne baba, benim de ortalamam 99, Şila'daki 97. Aa, aferin. İyi maşallah. Ya maşallah. Hadi gelin gelin eve gelin. Hadi. Hadi şimdiden itibaren kurbanı keseceğiz. Şimdi erken koyalım. Şimdi keselim. Ya da keselim. Bayramlaşınca. İyi bayramlar anne baba. İyi bayramlar dede nene. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar baba. İyi bayramlar baba. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar baba. İyi bayramlar baba. İyi bayramlar dede. İyi bayramlar dede. İyi bayramlar dede. İyi bayramlar dede. Eke de pek konuşamıyor ya. Hadi bakalım biz kurbanı kesmeye gidiyoruz. Hadi bıçakları alın. 3 tane. Oğlum sen al. Tamam baba. Oğlum sen de al. Nerede o? Tamam baba. Ben de alayım bıçakları. Hadi hayvanlarımızı keselim. Herkes seçtiği hayvanları kesecek değil mi? Hadi. Siz burada içeride bekleyin. Biz hayvanları keselim. Bu sefer Pepee olmayacak. Yani. Bu değil. Bu sahnede. Şila da olmayacak. Hadi üçünü de aynı anda keselim bakın. Üçünü de keselim. Hadi. Tutmak için birileri lazım ama. Pepee! Şila! Pepee! Buraya gelin. Tamam. Tamam tamam. En büyükleri siz olduğunuz için siz yapacaksınız bu işi. Eke de yapacağınız bu işi. Eke de yapacaktı ama Eke de yaşı daha küçük olduğu için yapamaz. Şila sen şu dananın ayağından tut. Tamam. Pepee sen de şu dananın. Yok şey ineğin. O ikiniz de şu ineğin. Tamam. Pepee sen de şu ineğin. Tamam. Haydi bakalım. İlk ben bunu kesiyorum. Enişte. Enişte ne kadar büyük almışsın hayvanı. Yok hayvanı. Kurban pazarında böyle satılıyordu. Böyle aldım. Pepee bunu da ben seçtim. Ben keseceğim evladım. Tamam dedi. Bebe bunu da ben keseceğim. Tamam enişte. Sonra bayramlaşırız. Hadi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah! Hadi çabuk çabuk. Çok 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 çok. Hadi bayramlaşalım. İyi bayramlar enişte. İyi bayramlar. Aa, doğru musun? İyi bayramlar baba. İyi bayramlar baba. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar anne. İyi bayramlar teyze. Size de bayramınız mübarek olsun. Camdan bayramlaşalım dedik. Biraz uzun olmayacak mı? Çünkü yoksa hesap doğrulama falan gerekiyor. Hadi eve gidelim. Tamam. Etler de burada. Oh ne güzel. Şimdi etlerimizi yiyelim. Biraz uzun yazacağım yazıyı. İkimizin de ortalamaları iyi yani. Etler kavrulunca ve pişince. Oh ne güzel etler. Yemeklerini yiyince. Hadi biz artık gidelim. Tamam, hadi biz de müsaade yani. Aa, benim burada ne işim var? Ben niye buraya geldim? Bizim burada ne işimiz var? Biz niye buraya geldik? İyi bayramlar abicim, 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 iyi bayramlar abicim. Ha, biz de sizinle bayramlaşalım dedik. İyi bayramlar Pepee, iyi bayramlar Şila. Hadi biz gidelim evlerimize ya. Hadi Şila. Şila, ben buradayım baba. Ekeler gelecek. Hadi uyuyalım tamam. Bir gün sonra. Hadi kahvaltı edin tamam. Tamam. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bu tarz dizi videolarının devamını istiyorsanız yönetmenimizin de söylediği gibi kanala abone olup like atarsanız çok çok seviniriz. Bir de takip edersiniz. Bir de yorum yazarsınız. Neyse. Artık benden bu kadar. Hoşçakalın. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.